Amerika Birleşik Devletleri'nde 5 Kasım'da yapılan başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçi Trump 270 delegeyi geçerek ülkenin 47. başkanı olmaya hak kazandı. Beyaz Saray tarafından yapılan açıklamada Biden'ın Trump'ı seçim zaferinden dolayı tebrik ettiği belirtilerek geçiş sürecini görüşmek üzere Beyaz Saray'a davet ettiği aktarıldı. Öte yandan başkanlık seçimlerini kaybeden Harris de Washington'daki Howard Üniversitesi kampüsünde destekçilerine bir konuşma yaptı. Başkanlık seçimlerini Cumhuriyetçi rakibi Trump'a kaybettiklerini kabul eden Harris, "Bu seçimlerin sonuçlarını kabul etmemiz gerekiyor. Seçilmiş Başkan Trump'la konuşup zaferi dolayısıyla kendisini tebrik ettim. Ayrıca kendisine ve ekibine bu yetki devir sürecinin barışçıl bir şekilde gerçekleşmesi konusunda yardımcı olacağımızı da söyledim" şeklinde konuştu. Donald Trump 20 Ocak 2025 günü yemin ederek resmen görevine başlayacak.